Evet, devam ediyoruz. Telekulak skandalını tartışıyoruz. Bu vahim durumu konuşuyoruz. Çünkü 17 Aralık'tan bu yana paralel devleti ve yasa dışı dinlemeleri çok yoğun bir şekilde tartıştık ama ilk kez artık somut bir şekilde bir dosya üzerinde bu mesele karşımızda duruyor. Sayın Bağlı, reklamdan hemen önce sormuştum. Toplamda Türkiye siyasetini dizayn etme çabası var ama muhalefetin pozisyonu. Spesifik bir şey üzerinden gitsek Kılıçdaroğlu'nun bugünkü açıklaması. Diyor ki hükümet de sorumlu, niye engellemedi?
Hakikaten yani bunu hani bir siyasi aktör olarak değil, bir akademisyen olarak söylüyorum. Son derece gayri ciddi bir açıklama. Son derece laubali bir açıklama. Şimdi bakınız Melik Bey, terör örgütlerinin varlığı ortaya çıktıktan sonra insan şöyle bir soru sorabilir mi? Ya bu devlet niye buna izin vermiştir? Zaten hani yeraltı örgütleri illegal bir takım çalışmaları yapmak üzere devletlerden gizli bir biçimde kuruluyorlar ve gizli bir biçimde faaliyet gösteriyorlar. Daha sonra devletlerin yaptıkları çalışmalar sonucunda yahut da başka türlü tesadüfen rastlanılan deliller sonucunda bulunuyorlar ve ortaya çıkıyorlar. Şimdi burada da gerçekten hükümetin, Türkiye'nin, bütün hepimizin ve dahi Sayın Kılıçdaroğlu'nun da gidip Amerika'da kahvaltılarında katıldı, kendileriyle birlikte oturdu, konuştu. Bu kadar bir başka bir tezgahın içerisinde olduklarını kim bilebilirdi ki? Bir hakim, bir savcı kendi başlarına hiç kimseden izin almadan, kimseye göstermeden gizli bir örgüt mantığıyla çalışarak 7000 kişiyi dinlemişler ve bütün kayıtları da dosya altına almışlar. Sonra oradan gidince bir başka savcı geldiği zaman bunu keşfedebiliyor, görebiliyor ve bunu ilgili makamlara aktarıyor. Niye göremediniz diye bir soru burada sorulabilir mi? Hakikaten mantıklı bir soru mu? Yani efendim hükümet, bakın başka bir şey daha var.
Yani hükümet niye izin vermiyor sorusu. Zaten hükümete rağmen bir şeyden söz ediyoruz değil mi?
Başka bir şey daha var burada. Farklı bir şey daha var. Şimdi sürekli şunu söylemiyorlar mı? Yargı, yürütme birbirinden yasama bağımsızdır. Herhangi bir savcı ile ilgili yahut da adli bir süreçle ilgili hükümetin yapacağı bir açıklamayı hemen önüne koyuyorlar. Bakın siz bu şu tarihte vakti zamanında şöyle bir cümle söylediniz diye itirazda bulunuyorlar. Kime söyleyebilirdi ki? Hangi savcıya bu konuyla ilgili bir soruşturma yapmayın yahut da yaptığınız soruşturma ne iştir diye sorulabilir miydi? Zaten adamların hiç kimseye haber etmedikleriyle ilgili konu gündemde zaten. Ki pişkinlikleri de ortada açık bir biçimde. Bakın şimdi ismi geçen savcının imzası olduğu halde benimle ilgili bu konulardan haberdar değilim diyor.
Bu kadar yani ne söylenebilir burada? Çok ciddi bir, bu siyaseti aşan bir şey gerçekten. Bakın çok ciddi bir meseleyle karşı karşıyayız. Kamu güvenliği müsteşarı dinlenmiş, müsteşar yardımcısı dinlenmiş, istihbarat şefi dinlenmiş bu ülkede. Gayrimeşru ve hukuk dışı bir biçimde dinlenmiş ve bu bilgilerin kimlere, hangi pazarlıklarla verildiğiyle ilgili bir bilgimiz yoktur. Çok özel devlet sırları var burada.
Tam onu soracaktım. Bugün mesela şöyle bir endişeden bahsediliyor. Pekala bu elde edilen bilgiler ki diyorum ya hani bir tane dosyayı biliyoruz. Bilmediğimiz daha ne dosyalar çıkacak, dinlemeler çıkacak. Bu bilgilerin başka servis, başka örgütlere, yani istihbarat örgütlerine servis edildiği endişesi var mı?
Tabii, tabii. Kesinlikle ben buna eminim. Bakın kesinlikle eminim. Bir gördüğüm bir kanıt yok elimde. Mesela bu haşhaşilerin tamamının bu coğrafyada belli toplumlara ve belli ülkelere özel bir husumet sahibi olmaları bu bilgilerin bir başkası tarafından özellikle kullanılıyor olduğunun bana göre çok somut bir delilidir. Açık bir biçimde bir göstergesi olarak okunmalıdır. Yani bunun böyle tek başına birilerinin böyle buradaki birkaç tane kişinin oturup ne o koncunun düzenlediği bir planlama değil bu. Sayın Başkanımız söylediler, uluslararası bir düzenden, bir tezgahtan bahsediyor. Bu zaten bu kadar mahrem bilgi sahibi olmazlarsa gerçekten bu kadar çok ciddi anlamda bir operasyonel eylemde bulunamazlardı. Birlikte yürüttükleri bir şey ve bu çok büyük bir ihtimalle Türkiye'nin çok özel bilgilerinin bir başkasına çok network'üne eklemlendiğini görüyoruz. Biz bütün bu tahlillerin, bize yapılan bu analizlerin bir zeka ürünü olduğunu varsaydık.
Peki niye?
Ama öyle değilmiş işte.
Peki mesela CHP'nin genel başkanı bir kaset komplosuyla gitti.
Yani
MHP'nin genel idare kurulu neredeyse yarısı gitti. Şimdi muhalefet de bir şekilde dizayn edildi ama meseleye böyle bakılmıyor. Yani siyaset üstü bakılmıyor. Hani ya bu AK Parti gitsin de her yol meşru gibi bir tablo var sanki.
maalesef öyle. Hakikaten maalesef öyle. Şimdi bakın, hükümetin bu konuda yaptığı açıklama açık ve nettir. Biz bu yapılanmaya, yani bu Türkiye'de var olan herhangi bir sivil toplum kuruluşuna genel ülkenin devlet mantığı içerisinde baktığımızdan dolayı bir kriminal yapı gibi ele almadık. Öncelikli olarak, yani bir kriminal yapı olarak tedbirini alıp bu çerçevede bir yaklaşım içerisinde olup bir istihbarat çalışması gibi başka türlü faaliyetler yürütmedik diyorlar ki doğru ve yerinde bir karar. Filmi geriye sal, 5 yıl önceye git. Bence aynı tavır içerisinde devletin olması gerekiyor. Herhangi bir suç teşkil edecek fiil yok ise, bir düşünce yok ise, dolayısıyla herhangi bir yapıyla ilgili siz bir suç örgütü gibi davranamazsınız. Bu devlete yakışmaz. Hele hele gerçekten sivil siyasete asla yakışmaz. AK Parti'ye hiç yakışmaz.
Dolayısıyla AK Parti bu konuda var olan yapılanmalarla ilgili bir kriminal teşkilatmış gibi bakmadan iyi niyet göstermiştir ve bunlar bu iyi niyet üzerinden tam da yani halk ifadesiyle söylemek gerekirse damardan girerek efendim bütün dünyada Türkçe öğretiyoruz, işte Türkiye'nin lobiciliğini yapıyoruz, Türkiye'nin sahip olduğu yumuşak gücü bir katma değere dönüştürüyoruz demek suretiyle bütün Türkiye'ye ne kadar çok kendini farklı bir biçimde gösterebilmişlerse daha fazlasını da hükümete göstermişlerdir. Çünkü hükümette daha fazla, yani devlette daha doğrusu daha fazla elemanların olduğunu görüyoruz. Daha fazla istihbarat yapılanmasının gerçekleştiğini görüyoruz. Hanefi Avcı'nın kitabında okuduğunuzda bunu çok açık bir biçimde görüyorsunuz zaten. Yani o Haliç'teki Simonlar'da bahsettiği şey, emniyette nasıl bir yapılanmanın olduğunu, yurt dışına gönderilen emniyet görevlilerinin hangi tür saiklerle gittiklerini ve neler yaptıklarını açık bir biçimde görüyoruz. Bir istihbarat örgütü var karşımızda ve bu istihbarat örgütü memleketin istihbaratını ele geçirmek istiyor.
Evet.
İşin bence şey olan, dramatik olan tarafı burası. Hani ben sivil bir adamım. Bunu daha önce belki sizinle olduğumuz bir programda da söyledim, tekrar edeyim. Gerçekten kendimi sivil bir kişi olarak, son derece devletle aramdaki bağın zayıf olmasını savunan birisi olarak bir istihbaratı savunacak pozisyona getirdikleri için onlar utanmalıdırlar bu durumdan. Bakın bu devletin bütün ülkelerdeki kamu işleyişinin, devletlerin yürüttükleri bir takım politikalar olur. Bu politikaların içerisinde güvenlik tedbirleri olur, gizli sırlar olur, ekonomik ticari sırlar olur vesaire falan. Bunları bir devlet mantığı içerisinde karar alırsınız. Her bir aktör kendi işine düşen görevini yerine getirir. Şimdi bu yapı Türkiye'nin izlediği bu politikadan memnun değil. Bu politika nereden çıkmış? Halkın iradesiyle ortaya çıkmış bir politikadır. Birileri çıkıp kendi kafasına göre ben böyle koyuyorum dediği bir politika değil.
Evet.
Yanlış olabilir, mümkündür. Ama bunlar yok kardeşim. Biz illaki kendi istediğimizi size yaptıracağız. Onun için işi istihbarattan başlıyorlar. Bu bir istihbarat örgütüdür aynı zamanda ve Türkiye'nin bütün istihbarat sırlarını elde edip başkalarına veriyor.
Sayın Gündoğdu, siz de toplamda Türkiye siyasetin dizayn edilmesine yönelik, Türkiye'nin kara kutusunu ele geçirmeye yönelik bir hamle olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa yok hayır bunların işi sadece AK Parti ile mi diyorsunuz?
Ben siyasetin dizaynından önce kayıt dışı siyaset olduğunu düşünüyorum. Yani siyasetin dünyada ve ülkemizde demokratik teamüllerle nasıl yapılacağı kuralları bellidir. Üç aşağı beş yukarı aynıdır. Barajlar farklıdır, olanlar farklıdır ama sistemi, kurgusu aşağı yukarı aynıdır. Burada kayıt dışı bir siyaset var. Siyaset kayıt dışı yapılınca her türlü silahı kullanmanın da mübah görülebildiği bir boş alan önümüze çıkıyor. İşte bugün 7 bin, yarın 4 bin, öbürsü gün 40 bin, öbürsü gün, öbürsü gün, öbürsü gün. Kim dinliyor?
Kim adına dinliyor? Elde ettiği verileri hangi ülkenin hangi istihbarat örgütleriyle paylaşacaklar ve bunun sonu nereye gidecek? Yani eskiden Türkiye'de eskiden beri bildiğimiz bir şey var. Mecliste çok dünya görüşü birbirinden farklı siyasi partiler olur ama onlar ülke meselesi söz konusu olduğunda hepsi bir araya gelirler.
Siyaset üstü.
Siyaset üstü bir tavır sergilerler. Burada siyasetin üstü altı karıştı. Yani siyasetin dışında kayıtsız, kayıt dışı bir siyaset var. Ama bu kayıt dışı siyasete, ki siyasetin ölçüleriyle birlikte bir mezure tutmaya kalkıştığınız zaman da ortada hiçbir şey yok. Yani uyanık esnafa iki kere iki kaç eder demişler. Alırken mi satarken mi demiş. <laughs> Burada siyasetin de ölçüsünün kaybolduğu bence iktidarıyla muhalefetiyle burada yeniden mecliste bir bütünlüğe ihtiyaç var. Yani bunun ben olması çağrısını yapıyorum.
Peki niye olmuyor? Yani bu AK Parti karşıtlığı meselesiyle mi?
Yani bu dinleme çetesi dün muhalefete, bugün sivil topluma bize, yarın iktidara, öbür gün ona öbür. Hayır, bu sağlıklı bir şey değil. Meclisin saygınlığı, anayasal maddelerinin karşılık bulması, çıkan yasaların karşılık bulması için özel hayatın gizliliği, konuşmanın mahremiyeti, Ahmet Gündoğdu'nun illegal bir şey yaptığına dair elinizde bir iddia, bir dilekçe varsa ömür boyu dinleyin. Hukukun önüne çıkarın, sonuna kadar da üzerine gidin. Ama bir toplum mühendisliği projesi içerisinde dünyadan Türkiye'ye yansıtılan bir projenin alt projesi olarak devreye sokulan her şey illegal bir yapılanma. Onun için meclis, Adalet Bakanlığı, hükümet, TİB, muhalefet hepsinin hareket etmesi lazım. Bu dinlenen veriler üçüncü kişilerin elinde geçmeden yürürlükte olan hangi dava ile ilgili Ergenekon, Balyoz, KCK, ne bileyim hangi dava ne, bununla irtibatlı buralarda bir şey varsa yargı kararıyla bunlar yani istisna olan şeyler yeniden istisnaya dönsün ama toplumu kaygıya, gelecek kurgusunu zarar verecek bir şekilde yeniden 28 Şubat 12 Eylül vari Türkiye hiçbir şey değildir, normalleşmemiştir, her an tutuklanabilirsiniz, her an hapse atılabilirsiniz gibi bir paranoyaya sevk eden bu yaklaşımlar tehlikelidir ve bu asla tutmaz, tutmayacak. Bunu çok net biliyoruz.
Peki mesela hani bahsettiğimiz yapı kendini bugüne kadar nasıl gizleyebildi? Yani Ya da gizledi mi? Hani bizler mi çok farkına varamadık? Sonra şekil mi değiştirdi? Ne diyorsunuz? Çünkü sizin hani kontak temasınızın da olduğu bir kesimden söz ediyorum.
Ben bunu algılamakta çok sıkıntı çekiyorum. O zaman şöyle diyelim. Geçen yıl 7 Şubat Hakan Fidan tartışması başlayınca biz Memur Sen olarak bilmediğimiz istihbari bir şey bizim alanımız değil dedik. Bütün toplum gibi izledik. Ama şimdi öğreniyoruz ki Başbakanın gireceği ameliyata bir saat gecikmeyip de kararlaştırılan saatte girse Başbakan MİT müsteşarının tutuklandığı bir pozisyonda ameliyat masasından kalkacak. Şimdi Hakan Fidan o gün ne olarak suçlanıyordu? İrancı olarak suçlanıyordu. Ama şimdi İskenderun'da, Hatay'da durdurulan tırlar İran'ın sevdiği Esed'e yardım götüren değil, İran'ın sevdiği Esed'in düşmanı olan muhaliflere yardım götürülürken Hakan Fidan'ın tırları durduruluyor. Dolayısıyla soru işareti çoğalıyor. Bu esnada cemaatle AK Parti arasında yaşanan tartışmalardan birisi dershaneydi. Ben eğitimciyim. Dershane konusu, pedagojik eğitim konusu olarak hocam da akademisyen, önümüze geldiğinde biz dershane kapatılmamalıdır ancak kapanmalıdır. Yani 100 bin öğretmen açığının olduğu bir ülkede sınavların salt, daha çok soru çözenin daha değerli öğrenci tablosu oluşturduğu bir yapıda dershaneden niye işe başlanıyor diye sorular sormuştuk. Ama Taksim'de bir sanatçının mesele ağaç meselesi değil dediği gibi 17 Aralık'ta gördük ki mesele dershane meselesi değilmiş. Niye? Dershane meselesi olsaydı çözerdik zaten. Cumartesi meclisteydim. 2015'e kadar uzatılmış olan uygulama bir yıl daha uzatıldı. İhtiyaç hissediliyorsa 2 yıl daha uzatılırdı. Dershane meselesi çözülürdü. Çünkü dershanenin kayıt dışılığını savunan kimse yok. Devlet önce şu işi güzel yapsın sonra denilen bir olgu vardı. Ama şimdi mesele dershane meselesi olmaktan çok çıkmış ve mesele en iyi niyetle bile baktığımızda Türkiye'yi boğmak isteyen ve Türkiye'nin boğulmasından medet uman bir İsrail, bir Amerikan yönetimi var ve referandumda beraber olduğumuz, kader birliği yaptığımız arkadaşlar da bu tablo içerisinde onları memnun eder bir pozisyonda gözüküyor. O zaman biz onları memnun etmeyeceğiz demesi gereken bu arkadaşlarımız. Evet. Bizim bu işle irtibatımız yok demesi gerekenler bunlar. Türkiye hepimizin Türkiye'si demesi gereken bu arkadaşlar. Şimdi bunların tamamı komplodur demekle işin içinden çıkılmıyor. Her gün deşifre olan dinlemeler cemaatten ya da sivil toplum örgütlerinden birilerinin boş durmadığını gösteriyor. Kim olursa olsun özel hayatın mahremiyeti korunması gerekir diyen herkes teorik olarak bunu söylüyor ama dinlenen karşı taraftansa onları dinleyin deniyorsa burada objektif olmayan başka ilkesizliklerin olduğunu da görüyoruz.
Son 1,5-2 dakikamız.
Ben o zaman bir cümle kurayım. Binlerce tweet var. Bizi takip eden akademisyen, 4C'li atanamayan öğretmen, İMD'li ne kadar arkadaşımız varsa yarın akşam saat 18'de 20 arasında 2 saat Twitter hesabımın başında bu sorulara birebir cevap vermeye çalışacağım.
Evet.
Onların gündemi, sıkıntı yaşadıkları konu, Türkiye'nin gündemi ise demokratikleşen <laughs> Türkiye'ye zarar veren konular. O da önemli ama bugün bu da önemli.
Evet.
Yarın akşam 18'de 20 arasında onlarla beraber olacağım.
Evet, Sayın Bağlı, şimdi bu cemaat meselesinde şimdi başından beri mi vesayet kurma gibi bir dertleri vardı, alttan alta çalışıyorlardı, fark edilmedi mi yoksa şekil mi değiştirdi? Askeri vesayet evet bir boşluk bıraktı, orayı ben niye doldurmayayım deyip bir manevra, makas değişikliği mi?
Ben eskiden beri doğrusunu isterseniz bir rezervim vardı açık söylemek gerekirse kişisel olarak. Yani bu yeni bir rezerv değil.
Veriye dayalı mı, çalışma alanına mı bakıyor?
Şöyle yani şöyle veri olan tarafı şuydu esasında Melik Bey. Bakın çok ciddi olarak bu topraklarda iyi ya da kötü bir statükoya karşı bir muhalefet söz konusuydu gerçekten. Hani bu statükoya karşı olan muhalefetin çok organize olduğu bir siyasi başarı elde ettiği söylenemeyebilir, mümkündür. Yani gözle görülür, dokunulabilir bir başarı elde etmediğiyle ilgili bir tartışma var ki ben de katılıyorum. Hani 1908 Ahrar Fırkası'ndan bugüne kadar gerçekten Kurtuluş Savaşı'nda diğer dönemlerde çok ciddi olarak halkın göstermiş oldukları önemli kahramanlıklar ve başarılar ve sağduyular var. Ama bunun bir siyasi başarıya dönüşmediğiyle ilgili ciddi bir tartışma var. Hani çoğu zaman işte iradesini teslim ettiğimiz insanlar bir nevi devşirilmek suretiyle bu irademizi oraya buraya peşkeş çektiler yahut da bunun gereğini yerine getirmediler. Bu toplumsal muhalefeti kastediyorum. Yani o statükonun dışında kalan bütün kesimler, bunların çok büyük bir başarı elde etmediğiyle ilgili bir tartışma var.
Evet.
Şimdi ama burada önemli olan neydi gerçekten? Bir kişi olarak, hani yani bir Müslüman olarak, normal bir vatandaş olarak sorduğumda, doğal olarak bir felsefe sorusu olarak da sorduğumuzda bizim esas arayışımız gerçekten bir başarı elde etmek midir? Yoksa bir yolda yürümek midir? Yani doğru bildiğimiz bir yolda yürümek. Şimdi bu arkadaşların baştan beri bir başarı hedefi var. Başarmış olmak. Bu hiçbir ahlaki ilkeye bağlı olmaksızın var olabilecek bir idealdir. Bakın çok da iddialı bir şey söylüyorum.
Yani o gizli ajanda hep vardı aslında diyorsunuz.
Vardı zaten ama başarmış olmayı da, yani bir şeyi başarmak. Neyi başaracaksınız? Hiç kimsenin başaramadığını biz başarmışız. Hiç kimsenin yapamadığını biz yapmışız. Şimdi bakın kendi televizyonlarda son birkaç gündür habire uyuşturucu, eğitimin kötü olduğu, okulların rezalet olduğu, bilmem işte çocukların birbirini jiletlediği falan gibi bir haber yapıyorlar. Niye yapıyorlar biliyor musunuz? Şunun için.
Bakın bizim dışımızdaki bütün yapılanmalarda bir başarı yok. Sadece ve sadece bizde var. Bunu kasten yapıyorlar. Bu yeni bir şey değil. Uzun süreden beri var. Ben bu konuyla ilgili, yani bu kuşkunun var olmasını ile birlikte bu kuşkuyu bence tam da başkanımın bahsettiği 12 Eylül referandumunda gösterdikleri çaba sonucunda büyük oranda insanların kafasından izole ettiler, yani bertaraf ettiler. Ama bu da bize gösterdi ki bu operasyonda o günde yine aynı şekilde başka bir hedefin, başka bir planın var olduğunu, evet, tabii şu var olduğunu gösteriyor.
Evet. Kendi namı hesabına çalışmaya devam. Peki. Sayın Bağlı, Sayın Gündoğdu çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, tüm Türkiye telekulak skandalıyla sarsıldı ve ama bu işin vahim tablosunu görünce öyle anlaşılıyor ki bu konu daha çok tartışılacak. Biz sadece onun bir boyutunu anlamaya çalıştık. Kimler neden böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duyuyor? Hedefleri neydi? Bu anlamda bunun yanıtlarını aramaya çalıştık. Ama tekrar etmek gerekirse bu konu daha çok tartışılacak gibi görünüyor. İyi akşamlar.